Merhaba sevgili gökyüzü aşıkları, değerli tarot severler. Yine bir haftalık tüm burçlara tarot açılımını aktarmak üzere buradayım. Bugün 18-24 Eylül haftasını aktaracağım sizlere. Öncelikle geçen hafta yay burçlarını <laughs> atlamışım. 12 burç içinde bir şekilde karışıklık oldu zannediyorum. Tüm yay burçlarından özür diliyorum. YouTube'da yorumlar bölümüne yaylarla ilgili açılımı yazdım. Tekrar kusura bakmasınlar diyorum. 18-24 Eylül Koçlarla başlıyorum. Sevgili Koç, devletten ya da önemli bir mevkiden haber bekleyenleriniz var. O haber geliyor. Önemli bir karar arifesindesiniz. Bunu görüyorum. Gücünüz yerinde ve kontrol sizde. Son dakika engellerine dikkat etmenizi sadece öneriyorum. Bir haber ya da bir yolcu geldi ya da gelmek üzere. Bu hafta dört elementin de tamamlanma enerjisi sizin her olaya son dokunuşu yaparak bitirme şansınızı, imkanını sağlayacak. Yani dokunmak istediğiniz konu neyse, aşk olabilir, iş olabilir, kariyer olabilir. Hepsiyle ilgili bu tamamlanma enerjisiyle birlikte işlerinizi halledebileceksiniz. Bu hafta babanızla ilgili konular gündemde olabilir. Haber alabilirsiniz eğer yakınında değilseniz. Yakınında olsanız da babanızla ilgili haberler alabilirsiniz. Otorite ya da babanız ya da patronunuz bir nevi bir emir komuta size sınırlarınız olduğunu hatırlatabilir bu hafta. Ama durum yine dediğim gibi kontrolünüz altında. Entelektüel, zeki, hani hanım ağa deriz ya, o model bir kadın sizin işlerinize el atabilir. Atarsa hayırlı da olur ve o bir söz verirse sözünün eridir, tutar, o hanıma güvenin diyorum sevgili koçlar. Evet, sevgili boğa. Bismillah de ve başla.
Kaderde yükselişinin destekleneceği bu haftayı iyi değerlendir. Elindeki işi bitirecek olanlar hiç ummadıkları yerlerden paralar geldiğini görecekler. Bu hafta ilk müjde boğa burçlarına. Yeni vereceğiniz kararlar, inceliklerini öğreneceğiniz işler, eğer pratik olursanız ummadığınız maddi kaynaklarla birleşince yepyeni boyutlar kazanabilir. Bu hafta yakın çevrenize de dikkat edin. Düşmanı yakında iyidir, tutmak iyidir ama kim olduğunu bilmek şartıyla, değil mi? Düşmanınızı, dostunuzu iyi tanıyın diyorum. Evet, kötü niyetli kişilere dikkat. Önce bunları tespit edin ve kapınızdan uzaklaştırın. Fırsat üstüne fırsat gelecek sizlere bu hafta. Tohumları, yatırımları bu hafta üzerinde çalıştığınız işleri çok özür dilerim. İşler üzerine yaparsanız yatırımlarınızı, tohumlarınızı üzerinde çalıştığınız işler üzerine yaparsanız iki kat kazanma şansınız var. Bilginiz olsun. Ne güzel tekliyorum. Niye tekliyorum biliyor musunuz? Yukarıda tadilat vardı biliyorsunuz. Tadilat bitti ama şimdi herhalde çocuklar geldiler. Onlar bir sağa bir sola koşturup bu çekim anlarında dikkatimi dağıtabiliyorlar. Kusura bakmayın, artık o kadar sürçülisan ediyorsam affola diyorum. Sevgili ikizler, bu hafta potansiyelini keşfedip uzun vadeli planlarını oluşturacağını görüyorum senin de. Yaptığın keşifler, vizyonun ve fizibilite sonuçların aklını bir an bile olsa çelmiş ama o kısa yola girmemeye, birilerinin zarar göreceğini bilerek o şekilde devam edemeyeceğine karar vermişsin. Tebrikler. Güzel şeylerin bu kadar kısa sürede sonuç vermeyeceğini düşünerek altını eşmen, sebep sonuç ilişkisinde zararlı çıkacağını fark edip çark etmen takdire şayan. Şimdi belki uzun yoldan gideceksin ama ilahi plan olumlu karmanı mutlaka işleme alır, biliyorsun değil mi? Zaten yüzündeki mutluluk, enerjindeki pozitiflik, ışıl ışıl girdiğin her yeri parıldatıyor. Başarılı olacaksın. Yanlış yola girmemekle çok doğru yaptın. Sevgili yengeç, Kısmetlerinin taştığı bir hafta yaşıyorsun sevgili yengeç. Alacağın bazı haberler seni çok şaşırtacak. Bitirdiğin işler ya da ilişkiler yepyeni bir teklifle bambaşka bir yöne evrilecek. Şimdi iyi dinle. Çok uyanık ol. Sakın kandırılma, dolandırılma. Şöyle ki bu hafta yengeçler ne kadar kısmeti, fırsatı, şansı çekiyorsa bir o kadar da aldatılma, kandırılma, dolandırılma potansiyelleri var. Eğer önündeki sahnede iş, para, aşk, konu her neyse eksik, verimsiz, mutsuzluk kırıntısı varsa bil ki o işte terslik var, kandırılabilirsin. Eğer bu senaryoda yeni başlangıç, motivasyon, tamamlanma enerjisi, bolca neşe ve mutluluk varsa orası doğru adres, devam. Allah'tan hislerin çok güçlü olacak bu hafta. Hangi şıkkı seçeceğini sezebileceksin. Bu da senin avantajın olacak, yanlışı seçmemek için. Evet. Sevgili Aslan. Bu hafta bir uyarı da biz aslanlara, siz aslanlara geliyor. Sana kar gibi sunulan fakat zararla sonuçlanacak bir teklifle karşılaşabilirsin. Dikkat! İç yüzünü tam öğrenmeden, konuya vakıf olmadan hiçbir teklifi kabul etme sevgili aslan. Sakın haktır zannederek de haksızlık ederek galibiyeti hiç bekleme. Sakın. Çünkü sana yapılması için dikkatli ol ama sen sakın yapma. Çünkü fazlası gider, haberin olsun. Zaten senin haksızlık yapmayacağını düşünelim. Kendim gibi düşüneyim sizi. Ama sana yapılmaması için bu hafta duygularını rafa kaldırman gerekiyor. Her işinde mantık kullan. Resmi yollardan işlerini hallet. Bu manada sen de koçlar gibi destek alıyorsun. Otorite sahibi hem kadınlar hem de erkekler bu hafta sana yardımcı olacaklar. Bırak işi o profesyoneller bitirsin. Sen sadece içindeki mücadeleni ver. Haksızlık yapma. Belki o yol böyle daha tatlı gelebilecek ama yapma. Senin haksızlığa uğramaman için sana yardımcı olacak kişiler dediğim gibi gelecek. İşin ehli, işi kitabına göre yapacak insanlar sana gelecekler. Bırak işleri onlar halletsin. Dediğim gibi sen içini temiz tutmaya gayret et. Kirlenme.
Sevgili Başak, acı, elem ve keder bir günde hepsi biter. Hatırlıyorsunuz değil mi bu şarkıyı? Aynı bu şarkının sözleri gibi her şey bir günde bir anda aslında bitebilir. Yani sen aşk yarası alan ne ilk kişisin ne de son kişisin. Bu kadar ardına bakmaya devam edersen valla o seni uzaktan bile üzmeye devam edecek. Sen bence bu aşkla ilgili, aldatılmayla ilgili, yaranla ilgili sorunlarla ilgilenene kadar bu hafta sana bağlanacak bereket enerjisine odaklan. Yani bıraktı zaten seni gitti. Üstelik muhtemelen yalnız da değil. Onun için sen oraya hiç takılma. Bu hayal kırıklığıyla içine kapanıp karanlıklarda kaybolacağına artık gerçeği görmen gerekiyor. Yanlış tarafa bakıyorsun çünkü. Sen bu hafta cebine bak. Bu hafta ihtiyacından fazla olan para gelecek. Tüm borçlarından kurtulma imkanı, hatta yatırım yapma imkanın doğabilecek. Başının gözünün sadakası olarak sen bu aşk üçgeninden kurtulduğun için sadaka ver, bağış yap. Cömert ol ki eğer bu hafta cömert olursan kader de sana cömert olacak, hediyelerini alacaksın. Yani bu tarz bir sorun yaşamayan Başaklar için de şunu söyleyeyim. Yani herkes aşk üçgeninde bir takım bir şeyler yaşamıyor değil mi? Dolayısıyla bu tarz konular yaşamayan Başaklar da şanslı. Onlara da çeşitli yerlerden maddi kaynaklar bağlanabilir, paralar ellerine geçebilir. Söylediğim sizler için de geçerli. Lütfen bağış yapın, sadaka verin, ihtiyacı sahiplerini tespit edip bulup onlara adilane yardımlarda bulunursanız sizin için daha fazlası o şekilde gelecek. Sevgili terazi, aslında çoğu gitti, azı kaldı. Bu kadar acıyı içselleştirmen, yaşadığın acıyı taze tutup tutamaman senin elinde. Ümitlerin yitmişti aslında. Bazılarınız iflas etmişti, bazılarınız ayrılmıştı. Bazılarınız ölenin ardından yas tutuyordu ama bundan daha kötüsü yok. Gerçekten yok. Yani dibi görenler gördü. Bu da dibi görenler için mutlaka az evvel Başaklara söylediğim gibi. Şimdi bunu yaşayanlar için toparlanma vakti.
Yolculuk size ilaç olur mu? Olur. Hazır böyle bir imkan da olmuşken gidin bir ortam değiştirin. Ki zaten bazılarınıza davet geldi bile. Bu hafta çeşitli yerlerden davetler aldığınızı görüyorum. Yurt içi, yurt dışı seyahatler, kabuğundan çıkmak için atılan adımlar çok iyi gelecek size. Eğer kişisel gelişiminize vakit ayırır da önce içine doğru sonra da doğru yöne doğru bakabildiğinizde göreceksiniz iş, mekan ya da kariyer değişikliği kararın hiç olmazsa kabuslardan seni kurtaracak. Yeni için eskiyi terk etme fikri şu süreçte sana en yakın seçenek, hakkında hayırlısı diyorum. Lütfen dediğim gibi kişisel gelişimine vakit ayır. İçini görmek dışını çok rahat gösterecek sana sevgili terazi. Yolculuk var. Hayırlı yolculuklar. Sevgili akrep. Valla akrep sen de çok çalıştın, çok emek verdin. Tam konsantrasyon ile böyle ilmek ilmek dokuduğun işi de bitirmek üzeresin. Ki sonuçları maddi manevi kazanç olarak sana geri dönecek, merak etme. Fakat bazılarınız bunu aşk ile taçlandırırken bazılarınız da aşka kapılıp işi batırabilirler. Dikkat! Aşkı, sevgiyi dozunda kullananlar bu güzel kimyayı hayatlarına yayarak iş, kariyer, aile hayatlarında da güzel gelişmeler yaşarken bazı akrepler yollarını ayırıp uzlaşma sorunu yaşayabilirler. Ruhsal sıkıntılar, duygusal yaralar sizi çaresiz hissettirmesin. Çünkü her karanlığın sonu aydınlık. Bunu hepimiz biliyoruz. Milyon kez hayatlarımızda artık şu çukurdan çıkamam dediğimiz noktalar oldu değil mi? Çıkıyoruz. Hepimiz çıkabiliyoruz. O yüzden eğer duygusal dünyanın iş dünyana sirayet etmesine müsaade ederseniz elinizde bitmek üzere olan iş de hiç olabilir. O yüzden eksiklere değil donanımınıza odaklanın. Biliyorsun sen terazi neleri hallettin? Bu, özür dilerim akrep. Bu süreç seni durduramaz. Akreplerin ne kadar odaklandığını, ne kadar sezgilerinin güçlü, dirayetlerinin güçlü olduğunu herkes biliyor.
Eminim yine bu sorunu yaşayan akreplerden alan alacaktır. Bu süreç kendisine uyanlar toparlanmak adına gayret etsinler diyorum. Sevgili yay, tekrar tekrar <laughs> özür diliyorum. Geçen hafta için kusura bakmayın lütfen. Yay kadınları şans, bereket, fırsat, büyüme ve çoğalma bu haftaki gündeminde. Bebek haberleri, aileyi büyütmek, evlilik, yeni bir ev alma, araç alma, iş yeri açma, yeni kariyer noktaları sizi bu hafta çok mutlu edecek yay hanımları. Gelelim yay erkeklerine. Onlar da hem kendi şans ve gayretleri ile hem de çevresindeki kadınlar, yani anneleri, kız kardeşleri, sevgilileri, eşleri, kız çocukları vasıtasıyla şanslarını katlayabilecekler. Tüm yaylara Jüpiter her zaman olduğu gibi çocuklarını yalnız bırakmıyor, onlara hediyeler sunuyor. Aşk size de akrepler gibi iki seçenek veriyor. Bunu bilin. Olumlu karma, güzellik, bolluk, bereket vaat ederken canını yaktığınız aşk size geçici de olsa verimsizlik, kısır döngü, aksaklıklar, engeller getirebilir. Sakın bunları neden yaşıyorum demeyin. İmtihanların sonuçları olarak bunlar karşınıza çıkabilir, bilginiz olsun. Peki, bunu düzeltmek mümkün mü yaylar? Evet. Aşk sorunları yaşayan yaylar, elinize sürpriz şekilde gelen paralardan hemen siz de ihtiyaç sahiplerine ulaştırın. Siz de sadaka verin, bağış yapın. Özellikle aşk sembolü olan kumrular var ya, benim balkonuma sürekli geliyorlar. Şu anda da var, yatıyor yumurtaların üzerinde. Kumru besleyin, kumrulara yem verin. Bu aşka yaptığınız yatırım size sonrasında geri dönecektir. Belki de affedilmez gördüğünüz hatalarınız karşı taraf tarafından affedilebilir. Evet, sevgili Oğlak. Valla Oğlak, hiç bu kadar amacına odaklandın mı diye soracağım ama sen hep odaklısındır biliyorum. Fakat bu süreçte o kadar net, o kadar emin, o kadar özgüveni yüksek, olgun şekilde kontrolü ele alacaksın ki tada, mutlu son.
Yani o zirveye tırmanmayı çok seven oğlaklar için bu hafta çok güzel bir süreç. Bebek bekleyen oğlaklar her şey yolunda, hamilelik gayet iyi gidiyor. Artık ebeveyn olmanın sorumluluğunu bu bilinçli bilincinizle idrak ettiğinizde her türlü bu konuyla ilgili yatırımlarınızı yaptınız. Yani bebekle ilgili olsun, başka konularda yeni başlayan her şeyle ilgili çeşitli yatırımlar yaptınız, onları sağlama aldınız diye görüyorum. Kader de size bu hafta ummadığınız, beklemediğiniz hediyeler yolluyor. Bu hafta size sükunet çok şey kazandıracak. Artık yetişkin olarak hayatınıza bir yön çizmiş olmanın verdiği rahatlığın tadını çıkarabilirsiniz. Bu hafta ayrıca bekar oğlaklara aşk, yeni bir birliktelik, evlilik, hamilelik haberi var. Fırsatlar, radikal değişimler ve büyük yenilikler zamanı olarak görüyorum bu süreci sizler için. İnşallah hakkınızda sizin de hayırlısı olur. Sevgili Kova. Şans Kovacığım bu hafta senin de yanında ama kendini kendinden uzak tutman lazım. Tek şart bu. Eğer işte, aşkta, kariyer ya da aile hayatında başarı istiyorsan önce ilk adımı senin atman gerekiyor. Asla plansız hareket etme, öncülük vasfını koru. Bu hafta güç kazanmak ya da kaybetmek, maddi kazançlar ya da kayıplar, insanlarla düzgün iletişim ya da çatışmalar sadece senin kendini ördüğün duvarlarla alakalı olacak. Bunu unutma. Kendini çaresiz hissetmen bir illüzyondur. Sen başarılı, şanslı ve çok zekisin. Bunu herkes biliyor. Mucitlerin, dahilerin burcundansın. Bir şey nasılsa başaramayacağım diye girip sonra da gördünüz işte demek, bu hem kendi zekana hakaret bence hem de boşa zaman kaybı. Sen gerçekten bile bile bunu yaparsın. Bu biliyorum seni. Yani ben bunu nasıl başaramayacağım diye o boşa zamanı harcamak süreci zeki insanların galiba biraz ortak derdi bu. Ama bu hafta sürpriz bir haber alıyorsun sen de. Ve her ne kadar ve ne kadar şanslı olduğunu hatırlayınca da potansiyelin devreye girecek, merak etme. Başlamak için çok doğru zaman, doğru mekandasın. Dediğim gibi sadece ilk adımı at, hamleni yap ve boşa kürek çekme. Kendini kendinden birazcık uzak tut.
Düşüncelerinle kendi önünü kesme, her şey çok güzel olacak. Evet. Ay, artık geçen haftadan sonra travma oldu galiba. Atlar mıyım burç diye korkuyorum. <laughs> Sevgili balık. Yeni bir başlangıç size çok iyi hissettirecek sevgili balıklar. Bazılarınız evleniyor. İlişkiniz mutlu sonla taçlanacak. Alacağınız güzel haberler, size haber taşıyacak misafirler şu an yolda, hatta uçağı havada, hatta misafir kapıyı çaldı çalacak, bilginiz olsun. İç dünyanıza yaptığınız yolculuklar meyvesini vermeye başladı. Hem duygusal dünyanızda hem de reel dünyada artık sözü dinlenen, görüşlerine başvurulan bir insansın. Mutluluğu sonuna kadar hak ediyorsun ve bu noktada kaderin de sana hediyeleri var. Sadece duygusal mutlu sonlar değil. İş, kariyer ve aile hayatında da birbiri ardına güzel haberler alacaksınız. Bu hafta balıklara yani haber yağacak, misafir yağacak, bilgileri olsun. Yeni iş teklifleri, parlak fikirler, projelerin kabulü ve hepsine yetecek kadar da enerjiniz olacak sevgili balıklar. Siz de bu haftayı iyi değerlendirin derim. Evlenecek olanları da tebrik ediyorum. Bu haftalık aktaracaklarım bu kadar. Instagram Sirius'tan Tarot sayfamı takip etmenizi öneririm. Burada da eğer abone olmadıysanız abone olmanızı, beğenmenizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi bunlar da bizim en büyük mutluluklarımız. Keyifle hazırlıyoruz bunları. Karşılığında da sizden gelen o beğeniler, yorumlar da bizi oldukça tatmin ediyor. Herkesi ve hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki hafta yorumlarında buluşmak üzere. Sevgiler.